Herkese merhabalar, ben Enes. Bugün yine ekiple Valorant'ın kaçıncı videosu bilmiyorum.
Aleykümselam.
Ekiple Valorant oynuyor. İyi, son smoke atan bir çarım. Ananın...
Geldi geldi.
Lose mu geldi peki?
Saldırıda almamız lazım ya.
Vakti geldi Reyna.
Açsaydı açsaydı. Aptal saptal hareketler yapmayın.
Bu ne yapıyor lan burada bu Omen? Ya
Çalışıyor dedim de.
Ay Allah'ım ya.
bu kaybedenler kulübü amına kodumun. Böyle konuşmak da ya abi ya.
Adam vurun amına kodukları.
Ya ne diyorsun sen de amına? Mid'i oynayabiliriz de adamlar mid'den bir çıkıyor. Böyle böyle yapıyor bak bak. Bak.
Kanka vuracaksın ya o zaman.
Ya vuracaksın ne amına koyayım? Abi sars bir kör.
Salyangozu bırak şuraya. Yok kanka o hero'yu gösteriş sakalı vardı ya aldı o.
Site'dayım.
Bir düşman kaldı.
Tamam oynuyoruz kanka, sakin ol.
Adam nereden amına koyayım? Site'dayım. <laughs> Yakpa senin Rage'i YouTube'da çok beğenmişler bu arada. Diyorlar Hüseyin abi bir daha sövsün, bir daha izleyelim diye. Amına koyayım, adam kırdı, duvarı kırdı ikili almak için. Allah kahretsin ya. Kim? Lan oğlum.
Yine eski krala.
Pikleme pikleme.
Allah'ım çok korktum lan, üstüme geldi. Ya pikleme pikle, sen kimsin ama? Ben Rene'ye bir şey demedim ki geçen el.
Ultim var. Ya biz seviyoruz meviyoruz diye millet AFK kaldı.
Ya sanki sadece biz sövüyoruz. Sanki burası Kabe amına koyayım.
Kanka.
Ay devam. Oğlum adam solmuş solmuş ya.
Arkam arkam. Kanka sola bakın dedim ama ya.
Spike B'de düştü.
Baksaydın o zaman ya. Tövbe estağfurullah.
5 kere ölmüş bak, ben 3 vurdum diye benim dalgaya yalıyordu.
Ne diyorsun?
<laughs> Var ya iki adam vurdu götü kalktı bak bunun var ya dalan.
Oha.
Kanka sars at. Aha.
Aha.
<laughs> Seyit sen bugün niye bu kadar sinirlisin?
Onun anasını.
Kanka bir hafta sonra askerim ben.
Küfür yok,
Git bir 31 çek o zaman. Burada ne işin var amına koyayım?
At fotoğrafını da çekeyim koçum.
Ne seviyesiz şakalar ya.
Evet.
Giderken sağ duvar açar.
Helal.
Öldü.
Kanka bir tane short var. Reyna short'ta mid'den geliyor kanka.
Tamam kanka sus.
Bir düşman kaldı.
Helal Enes.
3.
Bir de solun var Enes.
Enes mi?
Ağzını yerim. Onu çaldı ya bak, onu çaldı ya böyle.
Helal size be.
Oğlum bu videoyu gerçekten benim hani konuştuğum, flört ettiğim falan bir kız izlese de diyecek ki ya bu orospu çocuğu ne yapıyor?
Konuştuğun herhangi biri izlese yeterli.
Oğlum Hüseyin'e niye sövsünler ki?
<laughs> Bursa sporlusun kanka.
Hüseyin'in konuyla alakası ne oğlum? Bursa Spor
Evet.
Benim Beşiktaşlıyım.
çocuklar.
Mantıklı muhabbet ya amına.
Kanka Ahmet Spor'la değilsin ya artık Beşiktaş'a bir şey demiyoruz.
Ahmet'i de severim.
Ahmet de destekliyor bu amına koyayım.
<laughs> Allah.
Oğlum ölmeyin ona bak hep. Ben geleyim de ölün.
Aldınız aldınız.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adama lütfen penta verme.
Sage beni kaldırsana kanka lütfen.
Oğlum manyak mısın? Kanka 4 kişi üstüme koşuyor, beni kaldırsana diyorsun.
O zaman gel de benim yar.
Kanka sizin Bataşa'ya yaptığınız saygısızlığı,
Bekle.
Ya Allah aşkına.
Adaşa.
karaktersizliği herhangi...
Bataşa neresi lan?
Budapeşte gibi bir yer herhalde.
<laughs> Amına kodumun kürdüğüne bak, Budapeşte'yi biliyor.
Adaşa ne?
Burada Bursaspor'a destek olabilir. Bursaspor'a destek. Yakın var bence. Bak. Ben bu yere çözdüm ama önce Hüseyin abi için bu moral alkışı.
Helal lan.
Bir moral alkış alabilir miyim?
Oğlum bana niye ulti attın? Amına koyayım atacağın ultinin ya.
Görevin daha bitmedi.
Böyle duvar mı atılır Allah.
Oğlum bu da Allah mı sövecek?
Takım muhabbet falan sardı da Yakuban'ı bir an unuttunuz ha. Alo. Burada hiç.
Oğlum ben kolay maçların adamı değilim lan.
Bu hiç kolay bir maç değil bu arada. Zar zor.
Kanka bayağı kolay bir maç ya.
Allah bir şey söyleyeyim. O kadar kolay bir maç ki ya. Sikimi koysam şak diye vursam gene alırım bir tane. Ha?
Mitmiş mit.
Ya sikeceğim vereceğin infoyu şimdi senin ha.
Kes ama.
Amına koyayım adam duvarın arkasında mit diyorsunuz ya.
Ya salak işte amına koyayım.
Ultimi alırım.
Jett alsam bundan daha fazla vururdum abi.
Ya ben var ya senin oynadığın oyunu sikimle daha fazla vururum bak. Büyük evde karı kız yazsın diye.
Ha.
Büyük ev ne amına koyayım?
Büyük ev ablukada. Ya cahil misin kanka sen?
Senin adın yok.
Büyük ev ne oğlum? Büyük ev ne? Ne demek yani?
Büyük ev ablukada diyorum ya kanka, adın ne senin?
Ne yani o film mi dizi mi o?
Ben sadece Engin B
Porno film kanka.
Hangi dizi o ya?
oynuyorlar.
Bilmiyorum.
Yok.
Hangi dizi diyor hala ya? Raze'in annesi kansermiş. Ölsün inşallah. <laughs> Yazmış orospu çocuğu. Bir de annesi kanser infosu nereden geldi bu arada?
Mid'de ses var. Bak amına koyayım ne demiş olabilir?
Çok güzel. Bir tane daha ya.
Kör var mı? Flash.
Yok.
Flash pick.
O! Oğlum ne oldu?
Demin şerefini böyle oynuyorsan alma kanka. Boşa paran gitmesin bu arada.
Amına koyayım iki kişi aldım. O vuruşu bak YouTube'da onu aç, tamam mı?
Burası iyi güzel de ölüp bitecek kadar da değil.
O kaydı aç.
Zaferi alıp eve dön.
Bak 31 çek.
Fırsat bulduğum her zaman yapıyorum bu arada artık, biliyor musun?
Ya.
Bunu video koyma.
6 ay boyunca artık erkekler arasında.
Hayda.
Ya seni devrelerime önereceğim Yakup.
101 yedirteceğim.
Killjoy'u vurdum abi. Killjoy öldü.
Kanka.
Killjoy mefta oldu.
Reyna sen hangi takımlısın?
Ya sikeceğim şimdi.
Oğlum niye mal mal sorular soruyorsun?
Ananı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kanka sen Allah tarafından seçilmiş bir insan mısın da böyle bir vuruş attın?
Neyden girdin yaptın lan, açıklasana.
Oğlum ne alaka, ben 2 dakika adamları muteledim, mevzu nereye gelmiş?
Oğlum FETÖ'den yatmış ya işte, askermiş adamı almışlar. Gerizekalı dinle bari.
Kanka koş, ben ne eşit basıyorum amına koyayım. FETÖ'cü.
Ya Allah'ım bu nasıl?
KPSS sorularını çalmadım yani.
Yakup öldü o çocuğa.
Böyle göt olursun işte böyle. Oh!
Bak bak bak.
Oğlum. Abi bir dakika.
Ha, videoyu falan kapatacak galiba. Aa evet Yakup ya, bu karı felaket.
Ya <laughs> amına koy.
Bu karı bir de bana
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.